İngiltere Başbakanı David Cameron'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama Beyaz Saray'da bir araya geldi. Cameron'ın 3 gün planlanan ziyaretinin ikinci gününde resmi temaslara geçilirken düzenlenen törene Obama'nın iki ülke tarihi hakkında yaptığı espriler damgasını vurdu.
Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, followed by the national anthem.
It's now been 200 years since the British came here to the White House under somewhat different circumstances.
İngilizlerin buraya Beyaz Saray'a değişik nedenlerle gelmesinin üzerinden 200 yıl geçti.
They made quite an impression.
Çok büyük bir etki yarattılar.
They really lit up the place.
Gerçekten burayı ateşe verdiler. Ama biz yolumuza devam ettik.
But we moved on. And today, like so many <laughs> presidents and prime ministers before us, we meet to reaffirm one of the greatest alliances the world has ever known.
Ve bugün bizden önceki birçok başkan ve başbakanın yaptığı gibi dünyanın gördüğü en büyük müttefikliği pekiştirmek için buradayız. Dün Ohio'da beraber basketbol maçı izleyen ikili ABD başkanlık uçağı Air Force One'la Washington'a dönmüştü. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ziyaretin iki transatlantik müttefik arasındaki özel ilişkinin altını çizme amacını taşıdığı belirtildi.